Kapadokya'da ezan sesini duyan A B D'li anne ve oğlu, Müslüman oldu. Amerika'nın Louisiana eyaletinde yaşayan ve burada doktorluk yapan elli dokuz yaşındaki Ramona Smith, ilk olarak tatile gittiği Dubai'de ezan sesini duydu. Ezan sesini duymasının ardından Müslümanlığı araştırmaya başlayan Smith, yaklaşık on gün önce de Kapadokya'ya oğlu ile birlikte tatile geldi. Burada kaldığı otelde, sabah ezanını duymasının ardından kendisinin, artık Müslüman olması gerektiğine inanan, elli dokuz yaşındaki Ramona Smith ve oğlu Michael Dunlop, Nevşehir İl Müftülüğü'ne başvurarak Müslüman olmak istediklerini iletti. İl Müftüsü Ahmet Celalettin Altunkaya öncülüğünde kelime-i şehadet getiren A B D'li anne ve oğlu, Müslüman oldu. İl Müftülüğünde düzenlenen ihtida töreninin ardından elli dokuz yaşındaki Ramona Smith, Aliye Nur ismini alırken, yirmi sekiz yaşındaki oğlu Michael Dunlop ise, Zekeriya Davud adını aldı. İl Müftüsü Ahmet Celalettin Altunkaya burada yaptığı açıklamada, A B D'li anne ve oğlun İslamiyet ile şereflenmeleri, Müslüman olmaları amacıyla toplandık. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdolsun ki, bu kardeşlerimizi, Amerika'dan Türkiye'ye bir yolculuğa vesile kıldı. Bu yolculuğun sonunda, Müslümanlığa erişmiş oldular. Rabbim bu samimiyetlerini kabul eylesin, dedi. Müslümanlığı seçen A B D'li doktor elli dokuz yaşındaki Ramona Smith ise, açıklamasında, ilk olarak Dubai'de duyduğu ezan sesinden etkilendiğini ve Kapadokya bölgesine tatile geldiğinde de, sabah ezanını duymasının ardından, Müslüman olmaya karar verdiğini söyledi. Smith, ben kilisede ilk eğitimimi aldım ve orada büyüdüm ama içimde hep bir eksiklik ve boşluk vardı. Daha sonra Dubai'ye gittim. Dubai'de ezanı duydum. Ezan sesini duyduğumda kalbimde bir ağırlık hissettim. Daha sonrasında araştırmaya karar verdim. Bakara suresini okuduğumda da dinimin İslam olacağını ve Müslüman olmam gerektiğini hissettim. Daha sonrasında, bu dini en iyi yaşayabilecek ülkenin, Türkiye olabileceğini düşündüm. Ülkemde çocukluğumda vaftiz oldum ve Hristiyanlığı seçtim. Çocukluğumdan beri ailem kiliseye götürüyordu. Hristiyanlığın alt kolları olan başka dinleri de araştırdım. Hep doğruyu ve güzel olanı aradım, onun için Hindistan'a bile gittim. Bütün hepsinin mutlaka kendilerine göre doğruları vardı ama hep eksiklik gördüm. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman tam olduğunu ve beni bütünlediğini anladım. Kapadokya bölgesinde de, ezan sesini duyduğum zaman, Müslüman olmaya karar verdim, dedi. Michael Dunlop ise açıklamasında, Fatiha ve Bakara surelerini okumasının ardından Müslüman olmaya karar verdiğini söyledi. Dunlop, ben de hayatım boyunca bir boşluk içerisindeydim ve bu boşluğu değerlendirmek istiyordum. Hep içime bir boşluk vardı. Bir türlü dolduramıyordum. Kur'an-ı Kerim'de Fatiha suresini ve Bakara suresini okudum. Elimi Kur'an-ı Kerim'in üzerine koyduktan sonra kalbimde bir enerji geldiğini hissettim. Bunun neticesinde, ben de Müslüman olmalıyım, dedim. Elhamdülillah Müslüman oldum, dedi.